Herkese selam, 100 Bebek Challenge'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Karşımızda Harry ve Ron var. O kadar tatlılar ki. Bu arada Ron'un saçını değiştirdim. Çünkü challenge kuralları gereğinde böyle bir değişiklik yapamayız diye bir şey yok. O yüzden onlara böyle bir bakın istedim. Bu tatlılığı siz de görün istedim. Şimdi sırayla ev halkının durumlarına bakalım. Mia'nın karnı acıkmış, uykusu var. Birazcık daha uyusun o. Sirius bayağı uyuyor. Fanı düşmüş. Onu da halledeceğiz. Bihter'cim senin de uykun tamamlanmak üzere. Behlül'ün bayağı uykusu var. O uyusun. Lucifer da aynı şekilde, herkes uyuyor. Lilith kalkmış. Lilith'cim sen ne yapıyorsun? Bizim evimiz niye böyle çöp dünyası gibi? Şunlardan biraz para kazanalım. Zaten bunlar bizi zengin ediyor. O kadar çok yemek yiyen bir aileyiz ki. Ama dolabımız kokuyor enteresan bir şekilde. Ne varsa bir temizlesene sen de Lilith. Ben temizledim ama. Ya da Lucifer kalkmış madem o temizlesin. Çocuğum öyle çarpma dolabın kapağını. İçindeki pislikleri daha sonra pasta yersin. Uyandığın gibi de pasta yemeği versen keşke. Tamam, onları bir bıraksan mı? Şu köşeye köşeye koy, ben alırım. Tamam. Tamam, onları bir köşeye koy çocuğum. Çocuğum evet, harika bir çocuksun. Hep böyle ol. Şu arkadaşlarını bir bize çağır. Mesela Nani'yi bize çağır. Annen gibi duruyor ama Nani bir bize gelsin. Sonra şuradan kitap yazmaya devam et o gelene kadar. Kız düşürmek 101.
Shabini Jabid.
Harika bir çocuksun. Sen de onu oraya getirdin koydun abinin odasına. Nani geliyormuş sonunda. Kızı uyumadığı bir zamanda aradık. Hep 5'te falan arıyordum. Çünkü 5'te falan yatıyor simler benim gibi. Nani Allah aşkına bu nasıl bir tip? Nani'ye bir stil danışmanlığı yaparız eğer araları olursa. Yok oldun kızın karşısında. Tine bak Allah'ım. Aa bebeğim neden üzgünsün? Neden üzgünsün anneanneciğim? Ben burada Nani ile beraber film izleyeceğim. Sen geçmişsin çocuk kanalı izliyorsun. Yok öyle bir şey. Ne izlesek? Aşk filmi tabii ki. Simdir izleyelim Nani ile. Nani, neden Nani ile film izleyemiyorum? Çünkü sen izlemeyeceksin. Sirius izleyecek. Hadi gel film izleyelim. Keyfin bir havan değişsin senin. Bir sen sıkılmış, darlanmışsın, için ölmüş, için çürümüş Nani. Babaanneye dönmüşsün. O saçlar ne? Şimdi Behlül de gergin tabii. Abisinin manitası var. Onun niye yok? İşte. Sirius'cum sen bir iyilik yapsana bize hazır Nani sana gelmişken. Bize de birini çağır. Mesela Alexander Gott. Onu çağır, o gelsin. Onunla takılalım biz de. Ayakta izleyin, tamam mı? Lucifer'cığım o sana göre bir film değil. Kalk oradan. Kalk çocuğum. Sen biliyorum babanları mı? Sen biliyorum abinle kız arkadaşını yalnız bırakmak istemiyorsun. Geç şu arkada oyun oynuyormuş gibi yap. Sirius sen de şurada kızın yanına otur. Evet.
Yani hiç hoş bir görüntü değil şu an ama işte böyle simdir kullanırsan karşına kurt adam mı çıkar ne çıkar bilemezsin. Hatta Nani benim aklıma ne geldi? Gel sen de biz bir fotoğraf çekilelim. Bu kötü anıyı neden saklamayalım çünkü. Alexander neden direkt Behlül'ün yanına gitti? Şunu bir kullan bakayım, sen altına yapma da. Sen de bir uyan. Çocuklar yatağının başında bas bas konuşuyor. Sen hala burada yatıyorsun Mia'sın. İnanamıyorum. Hayır kullanamazsın Markus benim yerimi falan. Şehirde gezecektim de yanınıza geldim. Yok ya. İyice geldin, akraba olduk seninle. Lilith'ciğim sen ne yapıyorsun bebişkom? Lilith ben seni izci yapacağım ya. İzci olsan. Evet, okuldan sonra bir aktiviteye katıl. Siz birbirinize mi aşık oldunuz acaba? Tamam, izci olsan. Şimdi ikisini de deneyeceğim. Git şu beyefendiyle bir tanış bakayım. Çok mutsuz. Kim o çok mutsuz olan? Very sad olan. Ay kıyamam, Markus'la konuş. Ona sevgini paylaş. Aa, Markus'a vermedi çocuğu Mia. Mia çocuğu Markus'a vermedi. Aa, hemen Behlül'ü bıraktı. Kızın yanına geldi Alexander. Üzgünüm Behlül. Üzgünüm. Kız kardeşini elinden aldı çocuğu. O saçların da hiç hoş değil ama olsun. Soğuk havalardan konuşalım. Soğuk havada bana ceketini verir misin diyelim. En iyisi sen pasta yemeye git, evet. O bayağı kanki olmayın. Kanki değil, kanki değil, kanki olmaca değil. Kanki olmamaca. Hatta fotoğraf da çekilin. Oh, bu çocuk bize yanık. Hoşlaştık bile. Hoşlaştık. Cesur olmak hakkında falan da konuşalım. Gotlara gelin gidiyoruz. Sirius dönmüş bile drama kulübünden. Sirius tamam sen dön. Sirius'un arkadaşı. Sirius'cum, Nani de bizi bir evde mi bekledi bu kadar süre içerisinde? <gasps> Nani flört olmuş. Hemen fikirlerimizi paylaşalım. Yani o bizim burnu büyük Sirius bile şu an senin yanında güzel kaldı. <gasps> Bunlar yakıştı be. Böyle kalp ısıtıcı sahneler hakkında konuşalım. Hadi dememize yüz vermiyordu, ne oldu? Şuna seksi seksi pozlar ver Sirius. Aklını başından al şu Nani'nin. Annesi Mia. Mia hiç sırası mı? Mia da flörtüymüş Allah'ım. Mia sen de karşı komşuya git bakayım. Alexander Bey. Peki şurada Lucifer'ın mutluluğu, arkada abim nasıl flörtleşiyor. İyi tamam o zaman ne yapalım? Biz burada bunlarla ilgileneceğiz. Alexander yok piyasada. Şu kadına da gül vermek hiç istemiyorum ama ben bunun bir sonraki bölüm kıyafetlerini falan düzenlerim. Olur mu? <laughs> Birkaç tane daha gül ver. Sen de bize gül versene. Biz onları ekelim evin içine küçük bir saksı alıp.
Öpüşme yok mu? İşte sana çok yanığım, buruğum. Çünkü başka kadın yok etrafta. Ne sana gül veriyordum. Güller kaç para, senin haberin var mı? Flörtisin bir de. Tamam, tamam. Tamam tatlım. Ay, hala şey yapıyorum. İşte ben de böyle hemen heyecanlanıyorum. Seni bunalttıysam özür dilerim falan de. Gıcık oldum şu kıza. Tamam sen de Sirius. Kız gidiyor. Tam gitsin, biz onu sonra çağırırız. Karnın aç senin belli. Utanç içinde olmadığın bir zaman date'e çağırırız diyecektim ki. <gasps> Bakın kim burada. Bellatrix arıyor. Ne istiyorsun? Konuşmak için arıyormuş. Ne meraklıymış bu kız da bize. Tamam Bellatrix, ben seni sonra arayacağım, tamam mı? Şu an çok işim var. Sergio, Paragonlara katılmak ister misin? Evet isterim ama şu an gelemem. Gelemem Sergio. Yok olmaz. Bellatrix, operaya gidelim mi diyor. Tamam gidersiniz. Tamam Bellatrix, geleceğiz seninle operaya. Mia sen onları yıkayacaksın değil mi? Öyle lambur sumbur bırakmayacaksın. Tamam. Ama bu akşam tamam ya. Tamam, bara da geliyoruz. Hepsiyle beraber geleceğim. Çocuklarım? Onlar gelemiyor mu? Tamam onlar gelemesin bir seferlikte, bir şey olmaz. Bir sefer keyfimize bakalım. Evet. Oha, bizi Sulani'ye mi çağırdın?
Yes.
Kiminle operadasın sen? İyi de bu kızı burada bizi buraya çağırdı. Operada mı operada değil, gel operadan. Sahile geldik. Çok mutluyum şu an, çok mutluyum şu an, aşırı mutluyum. Ay çok tatlı bir bar burası. Bihter çağırsın. Bihter'cim kıyafetini değiştir aşkım. Bu kadar parti yerine gelmişiz. Şunu giy.
Oh, yeah.
Ve o güzel beyefendiyi çağır. Ay, Ladies Night'mış. Ne güzel Sirius. Senlik bir lady yok mu burada peki? İlla ki vardır ya. <laughs> Marcus olmasın diyecektim. <laughs> Marcus yeter artık. Şu bizim çocuklar yazlık kıyafetlerini bir giysinler. Kışın ortasında bir anda yaza geldik. Hiç denize girmemişlerdi. Siz bir denize girin. Burada çok güzel bir şenlik ateşi var. Hep beraber burada takılın. Hatta sen burada ateş dansı yapabilirsin Mia. İçkini bırak buraya gel. Geliyorsun değil mi? Lütfen gel. O kıyafetin de hiç olmamış. Senin bey geldi mi buraya Alexander? Burada kalmış olabilir mi? Buradaymış. Buldum. Ay çok güzelsin. Oh oh, yakma yakma lütfen. Harika bir detaysın sen Mia. Mükemmel. Bakayım insanlar ne yapıyor biz böyle çılgınlıklar yaparken. Kimsenin de umurunda değil şu an.
Mia ne yaptın? İnanamıyorum, mükemmel bir insansın. Şununla da bir konuş da. Bunlar ileride belki babamız olur. Tamam Mia, bırakalım. Bırakalım, kendini yakacaksın. Tamam, yeterli. Canımın içi yeterli. Bırak. Tamam. Ateşle o kadar oynamamak lazım. Herkes bir kere en azından yüzsün istiyorum. Ay çok güzel oldu. Mia da tuvalete gitmek yerine denize çişini yapabilir. Gece gece denize girme keyfisi. Vallahi çok güzel oldu. Oh be, çocuklarım deniz gördü gece bile olsa. Mia'cığım tuvalete gitme, gel. Gel burada yüz. Aa, yüzemiyorsun, neden? Çok kötü durumdaymış. Tamam git, tamam. Ya burada da yapabilirdin çişini ama sen bilirsin tabii. Aa, dalacak mısın? Dal bakalım. Bir şeyler bulursun belki. Tiplere bakın. Barın altın üstüne getiriyorlar. Çocukların barın altın üstüne <laughs> getirmişler. Şu tiplere bak. Bizi buradan kovacaklar. Burada konuş. Alexander gitme. Gitme, lazımsın. <gasps> Pislik yayıldı. Alexander zehirleneceksin. Kaç oradan. Hadi ona su fışkırtalım. Sonra flörtleşelim. Evet evet. Flörtöz flörtöz şakalar yapalım. Ya şapşikler. Bizim için gecenin köründe buraya geldin. First kiss. Hadi ilk öpücüğümüzü alalım. Lütfen. Hadi. Bekliyoruz. Ya küçük kızımız ilk öpücüğünü aldı. Bir de romantik bazı şeyler yapabiliyorsanız burada yapın. <gasps> Evet, onun vücudunu ısıt. Birbirinizi... Ne yapıyorsun kız? Oo, birbirlerini ısıtıyorlar. Bu neyse, biz bunu alalım. Taş var ayağımızın altında. Ve güzel bir şeye benziyor. Aa, erkek arkadaşımız olur musun diye soralım.
Im. Fubawatso.
Olurmuş. Olurmuş. Ben sana çok vurgunum diyelim ona da. Şimdi beraber kumdan kale yapın. Hadi. Sirius'cum sen burada kardeşlerinle şey yapıyorsun madem. Şuraya gelin. Lilith'le beraber kumdan kale yap. Yani adamla bu kadar ne konuştun? 2 dakika bakmadım alt tarafa. Sensin çöp. Bize resmen çöp dedi. Daha çocuğum çöp olmuş. Hadi biz eve gidiyoruz artık. Çocuklar ne yaptınız? Donuyorlar. Biz eve gidiyoruz herhalde. Zaten Bellatrix'le beraber geldik. Bellatrix'i hiç umursamadık.
Sen niye bizimle flörtleşip duruyorsun? Çocuğum hiç hoş bir şey değil. <gasps> Mia, neden sana çöp dediklerini şu an çok iyi anladım. Çünkü çöpe dönüşmüşsün. Yapa yapa bunu mu yaptınız bebişler? Siz ne yaptınız? Harry'ler de dönmüş. Lucifer buraları kirletti kirletti temizliyor. Lucifer'cığım eve. Evde bayıl. Hadi çocuğum. Hadi herkes eve eve eve. Mia gitmiş. Mia'yı alalım. Ve gidelim. Evet, adadan döndük ve yeni yıl mı? Mia'cığım sen çöp gibiydin. Bir yıkanır mısın zahmet olmazsa kuzucuğum? Herkes şu balığı bitirsin artık. Balık görmek istemiyorum. Tamam, bu kitaplar ne? Ödev mi? Değil. Şunları şöyle bırakmasanız mı acaba çocuklar? Sen yemeğini aldın. Alışkanlık oldu. Burada yiyorsun. Anladık onu. Tamam, sen de Ron'un altını temizle Bihter'cim. Öyle flörtöz flörtöz dolaşma. Yani şu an hep çıplaklar kampı gibiyiz evde. Yapma. Hayır bak, Sirius'a bunu zor öğrettik. Sana da kızmak istemiyorum o kadar. Bihter altını değiştirdin mi? Aferin benim kızıma. Bihter'cim şurayı da temizleyiver. Şimdi Ron gidip tabletinle oynuyorsun. Behlül vejetaryandı. Ben ona balık yedirdim. Mükemmel bir insanım. Şimdi yeni yılda ne yapmamız lazım? Parti ruhu, dans edecekmişiz, müzik dinleyecekmişiz falan da filan da içecekmişiz. Tamam. Tamam, bu nedir? Tamam. Televizyondan sayacağız ve etrafı dekore edemiyoruz ne yazık ki apartmanda olduğumuz için. Sen çizdin galiba Mia. Bir tane daha çiz bari. Karakter konsepti muhteşem. Bunu nasıl onaylıyorlar bilmiyorum. Sen nasıl barınabiliyorsun bu işte hiçbir fikrim yok. Hadi bir tane daha çiz. Bir tanesi en azından onaylandı. Şunu bir editle bakayım. Bu çirkin şeyi bir editle bakayım. Nasıl yaptıysan onu bir düzelt. Senin çok uykun var. Neden ayaktasın? Git uyu. Hadi akşama kadar dinlenin. Tamam. Şimdi banyo kavgası resmen. Gir duş al duş. İkiniz de kokuyorsunuz. Oh, akıllı olan bir kızım sonunda diğer duşu kapmış. Üçüncü bir tuvalet mi yapsam acaba eve? Normalde hepsi bu kadar aynı anda kirlenmiyordu ama neyse. Mia'cığım umarım güzel bir şeyler yaparsın. Ha, yapıyor. Burada ağlayan çocuklarım var galiba. Uykun mu var senin? Hijyenin de düşmüş. Harry'cim uyur musun annem? Ağlamak yerine uyur musun? Düzgün bir şekilde gir yatağının içinde uyu. Heh, sonunda bu iğrenç şeyi kabul ettiler. Şimdi uyuyabilirsin. İki işini de tamamladın. Tamam, şuraya babaannemizle olan fotoğrafımızı da koyduğumuza göre rahatlıkla uyuyabiliriz. Bihter'cim sen uyumaya gidiyorsundur artık diye düşünüyorum. Gitmiyor musun? Neden?
Sen de düzgün bir şekilde yat çocuğum. Hiçbiriniz düzgün yatmıyorsunuz. Tamam, Bihter ve Lilith de yatıyorlar. Biz de uyuyoruz. Herkes uyudu galiba. Ron hariç. Ron tamam çocuğum, bırak onu. İyi ki bir şekilleri çiz, bir zekalan dedik. Yaptığına bak. Şimdi Mia uyandı. Bir tuvaletine gitsin. Sirius uykusunu almak üzere, o birazcık daha uyusun. Sen de uyu. Herkes birazcık daha uyusun. Tamam, Behlül iyi durumda. Lucifer iyi durumda. Lucifer'ın da tuvaleti gelmiş. Sonradan çok tuvalet kuyruğu oluyor. Olmaması için Lucifer gidip şurada bir çişini yapsın. Yap bakayım çocuğum çişini. Festivale gidelim mi? Sonra Bellatrix. Seni kim arıyor? Ay kıyamam. Tamam gel takıl. Festivali reddettik, hemen gelmek istedi. Şuraları gel bir temizle. Bütün hepsini temizle. Luna mı? Şu an gelemem Luna. Şu an işim gücüm var. Yeni yıl yani, git ailenle beraber falan ol. Şuraları bir temizle. Şuradan hatta bize böyle kurabiye falan mı yapsan acaba sen? Brownie falan yap yılbaşı için. Sen yemek yiyorsun şimdi. Bir saniye ama olmaz olmaz çocuğum. Hiç mi görmediniz? Hiç mi adap görmediniz? Sen şimdi onu bırakıyorsun Lucy. Şuraya geliyorsun. Parti masası kuruyorsun bizim için. Sarı olsun. Bak sen madem kalktın gel şurada birazcık kitabını yaz. Kız düşürmek 101. Düşürdün sonuçta bir tane. Sen ne alemdesin? Sen de uyan. Şurada deney yap birazcık. Bir derdi var. Onu beğenmediği bir hediye gelmiş. Git onu değiştir mağazadan. Şarkı söylemeyi dene o sırada yemeği beklerken. Ve kendine bir hedef koy. Ne koy, ne koy, ne koy. Kilo vermek falan. Biriyle erkek arkadaş, kız arkadaş olacakmışız. Tamam oluruz. Tek hayat amacımız bu değil mi zaten? Poor mu? Sadece fanın düşük. O nasıl çirkin bir ses mi ya? Şuraya gel, insanları yemeğe çağır. Bir yemek yesinler. Şimdi sen ne istiyorsun? Sirius sana da bir hayat amacı koyalım. Boş boş geçmesin. Mesela sen de bir skillini... Aa, kitap yazmak, evet. Sen ne yapıyorsun ya? Toddler'lar oynayacaktı bununla. Ne seçsek sen de bir skillini geliştir. Mia bırak, senden şarkıcı olmuyor yani. Nasıl kazandın o yarışmayı hiçbir fikrim yok ama olmuyor. Şunu giy. Diğer çocuklarım da gelip yemek yesinler. Madem karınları aç. Sen hala uyuyor musun? Kalksana. Yuh yani Behlül. Yeni yıla girdik. Lucifer'cım yemiş. Sen de kalk ye. Herkes bir yemeğini alsın bakalım. Bir aile yemeği yiyelim. Bellatrix de maşallah hemen geldi yemek yemeye. Biz ayakta da yeriz. Ben ayakta da yerim çocuğum.
Şundan da gelip alıp yiyin bari. Yemek yemeyenler gelip şundan yesinler. Poor kalitedeki şeyleri de küçük çocuklara vermek muazzam bir olay. Tam bak burada da yer var. Evet orada ya Lucifer. Sen kıyafetlerini değiştirmediğin için orada yiyorsun. Şu çocuğa şu gecelik yapıştı. Aslında başta çok tatlıydı ama ne kadar çok bulaşık çıkacak diye düşünüyorsun değil mi? Bence de. Party spirit. Müzik. Müziğimiz yok bizim hiç ya. Bir müzik çalar falan alıp dans edelim. Hep beraber gelin bir bakayım. Şurada dans edelim. Tamam, ailemizin mükemmel çocuğu Sirius gidip şu çocuklardan birini yıkayabilir mi mesela Harry'i? Kıyamam, resim yapacakmış. Tamam sen resim yap. Sen yıka bakalım bu sefer Bihter. Aa, yılbaşını sayıyorlar. Hadi hep beraber. Hep beraber. Biz de sayalım. Mia da saysın. Hadi 10, 9. Bir dakika olacak şimdi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ya. Hadi çocuklar, yeni yıl için kadeh kaldıralım. Yeni yıl hepimize hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Çok güzel. Şimdi biz bir aşağı inelim. Evet, ev halkı aşağı indi. Allah'ım çok güzel. Şuralarda bir nargileci görmüştüm. Evet, birazdan çocuklarım nargile içecek. Her istediğim yere gitmem gerektiğini düşünüyorum. Bana bir yetişkinmiş gibi davranır mısın? Ne yapabileceğimizi bir bakalım. Sen çok bir yetişkin değilsin ama. Tamam. Mia bir melek yapsın. Bizim çocuklarımız kardan adam yapsınlar. Mesela sen Lucifer'la yap. Sen Lilith'le yap. Hadi sen de şarkı söyle. Bellatrix'le söyle, evet. Vişne bile dambalay, vişne bile dambalay. <laughs> Yiyeceğim. Yiyeceğim, salak nasıl mutlu. Allah'ım çok tatlış. Siz ne yaptınız? Şapşiklere bak ya. Diğerleri? Sen de kartopu yapıyorsun. Ay. Siz de kardan adam yapıyorsunuz. Niye Lucifer? Niye kar? Herkes bak, herkes. Kimseye söylememe gerek kalmadı. Bütün herkes kışlık kıyafetini giydi de çıktı. Bırak, öleceksin. Bırak. Bırak, korkutma beni. Bırak lütfen. Değiştir üstünü.
Tamam, devam et şimdi. Kardan adam şeysini yapmaya. Ödümü koparttın ya. Şimdi hep beraber burada bir kartopu savaşı yapın. Kardan adamlarınıza bak. Çok tatlı. Bakayım. Mükemmel. Ağzı yüzü yer değiştirmiş. Harika yapmışsınız. Harika yetenekli çocuklar bunlar. Herkes iyi değil mi? Herkes iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Sen karda da oyna. Kadın donmuyor mu ya? Yuh. Ablam donmuyor mu sen? Bu ne hal? Harry falan çok açmış. Marcus yine mi sen? Her bu satıcıda sen mi olacaksın? Sen ölünce kim geçecek? Hayaletin mi? Siz madem evde çok açsınız. Siz gelemiyor musunuz aşağı? Anneniz getirmeliydi değil mi? Şunu ye bakayım. Sen de gel şundan ye madem. Senin karnın aç değil. Senin sadece uykun var. Git uyu o zaman Ron. Siz büyüyünce oynarsınız. Şimdi donarsınız monarsınız. Sizinle uğraşamayacağım. Şimdi biz artık gidelim şunlara bir bakalım. <laughs> Evet. Evet, artık bu bölümün burada sonuna geliyoruz. Dolu dolu bir bölüm geçti. Sulani'ye gittik. Yeni yılı kutladık. Yaptık da yaptık. Hatta bizim kıza sevgili bile yaptık. Bölümü izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ancak bana üye olup beni destekleyen Litan üyelerine bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Michela, Elif, Meliha, Berkan, Gaça TR Özlem, Asya, Ruth, Büşra, Çağla, Nislen ve Kayra'ya çok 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 teşekkür ediyorum beni destekleyip video çekmeye motive ettiğiniz için. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada yakında bir video gelecek. Sizin simlerinizi düzenlediğim bir video olacak. Galerinizden #gamerlilith yazarak simlerinizi bana yollayabilirsiniz. Korsan kullanan oyuncular da bana trade dosyalarını mail adresimden atabilirler. Bu şekilde sizin simleriniz de videoya çıkabilir. Eğer böyle bir şey yapmak isterseniz benimle simlerinizi paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.